Hepinize merhaba. Yeni bir günden daha. Ama bugün birazcık boş bir gün. Yani nasıl yani ders çalışmadım. Neden çalışmadım? Çünkü söylemiştim ya hani dün de dışarı çıkacağım diye. Aslında o yine benim tüm günümü almış oldu. Sabah kalkıp ders çalışamadım arkadaşlar. Yapamadım yani. <laughs> Sonra arkadaşlarımla buluştum. Çok güzeldi, çok keyifliydi. Ama sonra o kapalı alanda durmak, üşümek, inanılmaz üşümek. Havalar çok soğumuş. Yani uzun zamandır dışarı çıkmayan varsa haberi olsun diye söylüyorum. Havalar çok soğuktu. Ben de çok üşüdüm. Döndüm, ısınmaya çalıştım, başım ağrıdı, ilaç aldım, yattım falan derken zaten gecenin bir yarısı oldu. Sonra da kalkıp bir türlü derse oturamadım. Şu anda artık sabaha doğru yaklaştığımız saatlerdeyiz ama ben ders çalışamıyorum. Sanırım artık kendime bir şey itiraf etmem gerekiyor. Ben bu düzene alışamadım. Oturtamadım bu düzende kendimi yani bir türlü. Yani hala kaçıyor muyum bir şeylerden yoksa hani gerçekten şu an yapamıyor muyum ya da bu şekilde yapamıyor muyum bilmiyorum. Ama gerçekten çok zorlandım. O yüzden bugün birazcık da bu konuyla ilgili sohbet etmek istedim sizinle. Sonra uyuyacağım inşallah. Yani şunu biliyorum. Sabah kalkmak ve o şekilde bir düzende belli bir saatte derse başlamak aslında sınav için çok yararlı. Bunun farkındayım. Çünkü sınav sabah olacak. Öğleden sonra olan da var ama yani <laughs> iki tane sabah olacak. Değişmediyse. Değişmemiştir herhalde değil mi? Niye değişsin canım? Biri sabah, üç güne yapmamışlardır. Bakmadım ki, hatırlamıyorum. Öyledir herhalde. Neyse. Ama 3 tane yeni derse başladım. Yani onlara alışmak, onları öğrenmek benim için şu anda çok zor. Çünkü hiç sevmiyorum. Bakın ben eğitim bilimleri derslerinden hiç hoşlanmıyorum. Hiç. Hiç genel kültür gibi değil. Sıkıcı. Hocalar da benim için yeni. O yüzden bilmiyorum. Yani kendimi böyle oturup zorla çalışmak bana kendimi çok kötü hissettiriyor, anlıyor musunuz? Öyle olunca da sanki bunalıyorum. Evet, tabii ki şu anda böyle birazcık şey de var. Dış etkenlerden dolayı sürekli böyle bir şeyler üst üste üst üste geldi. Bu dönemsel olarak tabii ki de hani herkesin genel olarak tatili olduğu için. Yani annem şehir dışında, aslında ev işlerini biz evdekiler bölüşerek yürütmeye çalışıyoruz. Ama büyük çocuk ve abla olduğum için <laughs> bir tık daha bende gibi. Bir kardeşlerim geldi. Onlarla vakit geçirmek istiyorum. Arkadaşlarım geliyor, onlarla vakit geçirmek istiyorum. Bir yandan dersten kopmak istemiyorum. Zaten sabahım onlara gittiği zaman akşam ders çalışmaya vakit kalıyor. Ama sonra ben de kendime hayır planım öyleydi, sabah çalışacağım, hayatımın üzerine sokuyordum hani falan zorlayınca da yok yani, olmadı. Sanırım ben bu işi pes ediyorum. Ben iyiyim yani. Ben eskisi gibi iyiyim. Benim canım Ders çalışmak istediğinde bence buna gerçekten vücudum hazır hissettiğinde olmalı bu. Bu da hani şey gibi değil. Ben gerçekten ders çalışmayı istiyorum bu arada. Yani gün içerisinde gerçekten canım tarih çalışmak istiyor. Ya da bir konu yarım kalsa dönüp o konuyu çalışmak istiyorum. Ya da bir konuyu bitirdiysem o konunun sorularını çözmek istiyorum. Yani istekle ilgili bir sıkıntım yok genel olarak. İstediğim saatlerle ilgili bir sıkıntı var. Ama da sıkıntı denirse tabii ki aslında. Yani şu anda düzen değiştirmek belki de hataydı. Belki de dış etkenlerle denk geldiği için böyle oldu, bilmiyorum. Belki tekrar denediğimde daha düzenli oturtabileceğim. Ama ben zaten ilk videolarıma bakarsanız o zaman da hani belli bir plan yapmıştım. Yine 9'da başladığım bir planım vardı. O zamanlar da yürütüyordum ama hep böyle gün içinde bir işler falan çıktığı zaman şey oluyor. Yarım kalıyor. Çünkü benim başka bir işim varsa ben önce onu bitirmem gerekiyor. Ya mesela şöyle düşün. Benim bugün yemek yapmam gerekiyorsa bir kafam bir tık onda oluyor gibi düşünün yani. Yani ders dışındaki işlerden bahsediyorum. O yüzden bu durum beni darlıyor. Darlıyor. Yani şu anda bu şekilde sanırım bu zorlamayı kendi üzerimden kaldırıyorum. Yani böyle zorla zorla olduğu zaman insan sevdiği şey yapası da gelmiyor ya mesela. Yani bence öyle oluyor. Bir şey zorla olduğunda. Aslında sevdiğiniz bir şeydir. Yani diyelim ki bir müzik aleti çalmak istiyorsunuzdur. Ama o artık zorlamaya işte o kursu sen zorla gidiyorsan, o derse zorla gidiyorsan, yapmak zorunda olduğun için yapmaya dönüşüyorsa o sana dert oluyor. İşte o bende çok ters tepen bir durum. Disiplinli bir insanım. Evet, yapabiliyorum. Ama yani kendimi de zorlamayı gereksiz görüyorum arkadaşlar yani. Aslında mesela ben sabah kendimi bu kadar sıkmasam, daha rahat bıraksam ya mesela ajandamı falan tutamıyorum, günlük tutamıyorum, yoga yapamıyorum. Çünkü sadece şey oluyor aklıma, şu saatten şu saate kadar dersleri yapmam lazım. Oraya da kendimi çok şartlayınca ya mesela çok şey, gerçekçi olmayan bir planlama yaptım aslında. Yapabilir miyim? Yapabilirim. Ama pat diye olacak bir şey mi? Değil. Birazcık da öz eleştiri. Yani mesela çok kez belli saatlere koydum. Yani mesela yogayı belli bir saate koymak saçmalıktı. Benim canım, vücudum ne zaman isterse, kafam ne zaman isterse o zaman yapmalıyım bence. Ki öyle anlar geliyor mesela. Ama benim programımda o olmadığı için ben onu yapmıyorum. İşte bu sıkıntı. O yüzden ya bunu düzen takip eden varsa biliyordur ya da o videoyu izleyen varsa. Bir tane videomda söylemiştim, böyle kendimi bir kalıplara sıkıştırdığım zaman çok rahatsız hissediyorum. Onu yapacağım diye aklım tamamen onda oluyor. O da yani beni çok yoran bir şey. Hoşuma gitmiyor yani benim. Ki öyle oldu ve yoruldum. Zaten daha toparlanmaya çalıştığım dönemdeyim yani. Hani böyle çok böyle sıkılmış, daralmış, hani o ağladığımdaki videodaki gibi değilim şu anda. Öyle bir ruhsal bunalmışlık yok ama böyle bir hafif rahatsızlık var. Hani anlıyor musunuz? Bu rahatsızlık da aslında insanı ister istemez etkiliyor ve bunlar birikiyor birikiyor zaten sonra o patlama ağlaması yaşanıyor.
Onun olmaması için bu zorunluluğu kendi üzerimden kaldırıyorum. Yani mesela ya bir gün rahat rahat dinlenmeye bile verem ya yok ya. Yok yani. Olmadı böyle, olmadı. Benim canım yine sabah bu arada kalktım. Yine canım erken çalışmak istedi. Yine çalışırım. Mesela bana sabah yapması en iyi gelen şey paragraf çözmek. Kafam çok açık oluyor, hissediyorum. Bu benim için artı bir şey bence. Çünkü yani çok erken kalkıp sınava gireceğim ve ilk paragraf sorularını çözeceğim. Yani Türkçeyi çözeceğim. Bana bir artısı var. O yüzden de mesela kalkıp paragraf çözerim ama ondan sonra diğer yapacağım işleri yapıp sonra derse oturabilirim. Niye kendimi zorluyorum ki? Böyle bir acelem yok. Son aylarda bu düzene oturturum. O zaman zaten deneme çözüyor olacağım. Daha rahat oturtmuş olurum diye düşünüyorum. O son 1-1,5 ay kampında. Kendimi boşuna zorladım. İnşallah çok vakit kaybetmemişimdir. Çalıştım yine, çalışmadım değil ama biraz darladım kendimi. Öyle oldu maalesef. <laughs> Yani benim için bu şekildeydi. Belki de evet hayatımı düzene sokmalıyım ama bu düzen kendimi bir kalıplara sıkıştırmak olmamalı mesela. Evet, siz neler yapıyorsunuz? Sizin için nasıl gidiyor? Evet, videoların altına yazıyorsunuz, görüyorum zaten, olabildiğince hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Sizlerle konuşmayı seviyorum yani. Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsunuz? Düzene sokabildiniz mi bazı şeyleri? Nerelerde takıldınız ya da takıldığınız yerler sizce nereler? Ya da bunu bilmiyor bile olabilirsiniz. Yani çünkü mesela insan tam olarak emin de olamıyor. Ben de sanırım bugün artık kendime itiraf ettim bu durumu. İnşallah sizin için güzel gidiyordur. Sıkıntı olan durumların da bir an önce düzelmesini temenni ediyorum. Hepiniz için, hepimiz için. Çünkü yani şey biliyorum, yani yapabiliriz. Yapamayacağımız bir şey değil. Çünkü benim için hayatta imkansız diye bir şey yoktur. <laughs> Ben buna fokusum sadece. O yüzden yani ne denir ona? Yeteneklerimizi, kabiliyetlerimizi doğru kullanabilirsek yaparız. Bir şey değil yani KPSS sınavı aslında genel olarak baktığınızda bir şey değil yani. Sorular öyle zor falan değil. Tamamen bizim süreci yönetmemizle alakalı bir şey. O yüzden neden yapamayalım? O yüzden bu süreçler önemli. Daha da var. Ama çok da rehavete kapılmalık bir zaman da yok. Bakacağız ya, halledeceğiz gibi, bilmiyorum. İnşallah yarın alandaki ilk konumu bitirip sorularımı çözeceğim. Bunun için biraz gerginim mesela. Acaba soruları çözebilecek miyim? Aslında basit bir konu. Ama soruların nasıl çıktığını hiç bilmiyorum ki. Mesela beni geriyor. Eğitim de öyle. Ay eğitim çok sıkıcı ya. Vallahi seven var mı bilmiyorum ama ben vallahi illallah ettim ya. Gelişim iyiydi, güzeldi. O da zaten aslında benim biraz da alanımla alakalı olduğu için sanırım güzel geldi <laughs> bana, bilmiyorum. Ama bu program geliştirme, öğrenme psikolojisi. Ay ay Pavlov'un Allah belasını versin ya. Vallahi.
2022'de çalışırken kafamda bir türlü oturmamıştı. Ayşegül Hoca da kafamda oturmadı bir türlü benim. Diğer derslerde Zeynep Hoca ile sanki şeyi hatırlıyorum yani ÖYT iyi gitmişti sanki. Ama böyle yani ben Zeynep Hoca'yı çarpı 2'de izliyordum arkadaşlar. Ona rağmen yani ders dışında da çok konuşuyor. Yani ben ders izlerken ders videosundan beklentim, anlık sınıfta olan bir durumdan bahsetmiyorum. Videolardan, hazır videolardan. Çünkü bence bu hazır videoların amacı zaten bilgiyi direkt ve her yerden alabilmek. O yüzden ben videolarda boş muhabbetten hiç hoşlanmıyorum. Hoşlanan da var bu arada ama ben hoşlanmıyorum. Zeynep Hoca da çok yapıyor. Ayşegül Hoca da biraz yapıyor. Bu izlediğim hocalar çok yapmıyor. Tak tak verip geçiyorlar. Ya bayılmıyorum bu hocalara da. Belki de çok sade veriyorlardır, bilmiyorum. Yine daha konu bitirip soru çözmediğim için ne durumda olduğundan haberim yok açıkçası. İnşallah öyle değildir. Yoksa zaman kaybetmiş olacağım. Çünkü yani tekrar Ayşegül Hoca ve Zeynep Hoca'ya dönmem gerekirse of of of. Vallahi zor ya. Hayat beni neden yoruyorsun? İnşallah sesim şey değildir. Çok düşük gelmiyordur size. Çünkü gecenin bir yarısı olduğu için ben biraz sessiz konuşuyorum. <laughs> Hafiften de uzağım sanki size. Saçlarım nasıl? İnanılmaz uzun. Benim saçım hep küttü biliyor musunuz? Yani ne zamandan beri küttü? Üniversite 1'de mi kestirdim? Üniversite 1'de uzundu. Sonra bir kestirdim herhalde ben bu saçlarımı. Sürekli sürekli kestirdim çünkü ben uğraşamıyorum. Saçla başla. Daralıyorum. <laughs> Kalküllerimden de fark etmişsinizdir. Ben bir kere bile kalkülümü yapmadım yani. Yapamıyorum. İdare ediyorum yani bir şekilde. Bakması zor. Bir de boyalı yani. Zor. Ama uzamış. Bu saç stili hoşuma gitti. Böyle örmek hoşuma gitti. <laughs> Bilmiyorum. Kırıklarım var ama birazcık. Onları aldırmam gerek. Kırıklarını aldırdım kalbimin. Bu sadece konuşma videosu olduğu için herhalde konuşmamda problem yoktur diye düşünüyorum ama. <laughs> Alnımın ortasında şurada sivilce çıkmış. Nasıl parlıyor Allah'ım. Allah'a nazar ettiniz. Maşallah demiyor musunuz? Benimle ilgili güzel bir şey düşündüğünüzde. <laughs> Allah çok maşallah lütfen. Lütfen şu anda hayatımın herhangi bir konuda bozulmasına tahammülüm yoktur. Yok. No. Ne güzel oldu değil mi bu kanal? <laughs> Kendimi mi övüyorum? Yok ay. <laughs> Arkadaşlar saat çok geç. Benim kafam da öyle sağlıklı bir kafada değil şu anda. Bakmayın siz benim konuştuğum. Belki de atarım buraları, bilemezsiniz. Belki de hiç duymayacaksınız. Ben kendi kendime konuşup içimi dökmüş olacağım. Bilemez. Ay kahvem soğudu.
Atkı yapıyorum bu arada. İp buldum. Ay çok mu uzun olmuş? Böyle kaptırdım örmesi sarıyor diye. Sarmak. <laughs> Annem duysa beni öldürür. Şöyle yapsak. Biraz daha yapılabilir mi ya? Şöyle uzun olsun. Ha, iki iple oldu neredeyse. Bir ip fazla almış. Bir iple ne yapabilirim? Önerilerinizi <laughs> bekliyorum. Puffy ile ama. Puffy iple. Neyse ben gideyim de yatayım da bari. En azından dinleneyim de yarına keyifli kalkayım. Yarın bakalım neler olacak, neler yaşanacak. Yarın evdeyim inşallah. Yine bir ne yemek yapacağım derdim var. Ondan sonrasını hallederim inşallah. Evet ballarım, gidiyorum ve yatıyorum. Ve siz kendinize iyi bakıyorsunuz. Lütfen benimle neler yaşadığınızı, neler düşündüğünüzü, herhangi bir konuda, herhangi bir şekilde ne olursa olsun derdinizi, tasanızı ya da mutlu geçirdiğiniz günlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Çünkü ben sizin yorumlarınızı okumayı, sizlerle şeyler paylaşmayı gerçekten çok seviyorum. Sizi rahatlattığı kadar beni de rahatlatıyor. Hani yol arkadaşı diyorsunuz ya, öyle gerçekten. Amacım da oydu zaten. Amacıma ulaştığım için çok mutluyum. Hani kaç kişi olduğumuzun da bir önemi yok. Sadece böyle şey hoşuma gidiyor. Böyle güzel bir ortam oluşması benim hoşuma gidiyor. O yüzden benimle paylaşmayı lütfen bırakmayın. Çünkü ben hep sizin yorumlarınızı bekliyorum böyle heyecanla. <laughs> Acaba işte videoyu beğendiler mi? Ya da acaba bugün neler yaptılar? Nasıl geçti? Ya da bana bir önerileri var mı? Paylaşmak istedikleri bir şey var mı diye ben böyle bekliyorum bir süre. Derse falan odaklanmakta zorluk çekiyorum. Bu da benden size bir itiraf olsun. <laughs> Bir süre sonra tekrar derse dönüyorum ama. Dönüyorum ama. Ama biraz zor oluyor. Heyecanlanıyorum, ne yapayım? Kendinize iyi bakın. Bu hayattaki en önemli şey, dünya üzerindeki en önemli insan, en önemli şey sizsiniz. Tamam mı? Bunu unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.